Değerli izleyicilerimiz merhaba. Şu anda Yenipazar ilçesine bağlı Donduran e, mahallemizde bulunan Aydın'ın ayakta kalmış üç kulesinden biri olan Donduran Kulesi'nin önündeyiz. Buranın harap ve bitap halini sizlerle paylaşmak için biz şu anda buradayız. E, ilk baskı programında Sayın Sabancı, e, Koçar'daki Cihanoğlu, Nazilli'deki Arpas Kulesi ve e, üzerine ısrarla basarak Yenipazar Donduran Kulesi içeris- içinde gerekli adımların atılmasını istemişti. Biz de bugün geldik. Yerinden canlı yayın yapmak istiyoruz. Sayın Sabancı, öncelikle bir e, kuleyi anlatmak istiyorum müsaadeniz olursa. Evet, e, gördüğünüz gibi harap ve bitap düşmüş durumda. Hatta biz kulenin arka tarafında da derin çatlaklar gördük. Burası her an yıkılmaya yüz tutan e, bir yapı. Yaklaşık bin yedi yüz altmış yılında yapılmış üç yüz yıllık bir yapıdan bahsediyoruz ama e, bugüne kadar hiçbir şekilde bir bakımın olmadığı, yani dökülüyor şu anda. Bu bizim tarihi bir mirasımız. Belki de Osmanlı İmparatorluğu'nun Aydın'daki en önemli yapılarından birisi burası. Yani ama şu anki harap ve bitap durumu başta bizde olmak üzere herkesi üzdü. Öncelikle Sayın Sabancı'dan görüşlerini almak istiyorum. Siz günlerce üstüne basarak Donduran Kulesi başkasının e, ülkesinin malı mı? Donduran Kulesi bizim atalarımızın mirası değil mi? Şeklinde serzenişlerinizi dile getirmiştiniz.
Sayın izleyiciler merhaba diyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi geldik. E, kulenin hali ortada. Ee, Sayın kameramandan şu bayrağı çekmesini istiyorum. Evet, Türk bayrağının düştüğü hale bakın. Sayın İl Kültür Müdürü nerede? Bu yetkililer nerede arkadaşlar? Böyle işler acısı bir şey olabilir mi? Siz siyasi şov yapıyorsunuz. Koçarlı'da Cihanoğlu Külliyesi'ni yapıyorsunuz. Meydanla beraber elli milyon para harcıyorum diye yangın yeri yaptınız her yeri. Aynı şekilde Nazilli'de Arpas Kulesi'ni siyasi malzeme olarak kullanıyorsunuz. Ama Donduran Kulesi'ni görüyorsunuz, yani işler acısı bir durumda. Burada e, yıllarca medeniyetler gelmiş geçmiş buradan. Gördüğümüz gibi etraflarda da hep arka tarafta göstermek istemiyoruz içki şişeleri.
Buranın bir yolu da yok.
Yolu bile yok yani. Maalesef yani terk edilmiş bir yer gibi burası. Dediğim gibi işlerim acıdı. Hele şu bayrağı görünce yani bakıyorum Sayın İl Kültür Turizm İl Müdürü'nü, milletvekili adayı olacağım diyor arkadaş. Ben istifa edeceğim diyor. Ama en yakın ilçesi olan, mahallesi olan Dondura Kulesi'ndeki Aydın'a yirmi dakikalık mesafedeki bayrağına sahip çıkamıyorlar. Böyle bir işler acısı bir durum olamaz. Bu siyasetçiler nerede? Şimdi buranın sadece cezası Cumhuriyet Halk Partili bir belediye olmak mı diyorum? Koçarlı Belediyesi'ne gittiniz, elli milyon lira meydan düzenlemesiyle beraber kuleye proje sözü veriyorsunuz. Aynı şekilde Nazilli Belediyesi'ne yapıyorsunuz Arpas Kulesi'ne. Ama Yenipazar ilçemizdeki kulenin haline bakar mısınız? Artık ben Yeni Pazarları da tüm Aydın halkının da bu hassas kuleyle ilgili artık seslerini yükseltmesini bekliyorum. Herkes bir ağızdan buraya gelip de bu kuleyi görmelerini istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
on altı Kasım iki bin yirmi bir'de burası altı yüz altı bin dokuz yüz doksan üç liraya restorasyon projesi gerçekleştirilmiş ve yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde, yani iki yıl önce yer teslimi yapıldığı ve restorasyon çalışmalarının başlatıldığı, e, açıklanmış.
Yani biz kendi imkanlarımızla e, Orhan Bey buraya getirelim, bir Türk bayrağı asalım. Yani böyle iğrençlik olmaz. Böyle bir şey olmaz. E, milletvekillere gelmiyor mu? Görmüyorlar mı? Ya arkadaşlar AK Parti'de Aydın dört tane milletvekili var. Dün de söyledim. yüzde ellisi AK Partili milletvekili. Hiç mi görmüyorsunuz bunu? Dediğim gibi buraya biz gerçi kendimiz bayrağımızı getireceğiz. Türk bayrağımızı, şanlı bayrağımızı buraya asacağız. Ama tüm yetkililerden de burada Sayın Özlem Çerçioğlu'nun da buraya gelmesini aynı şekilde. Burası sahipsiz değil arkadaşlar. Bu memleket hepimizin. Bu tarih hepimizin. Burada ecdatlarımız kanıyla, canıyla bu memleketi ayakta tutabilmek için elinden geleni yaptılar. Biliyorsunuz burası Yörük Ali Efe'nin memleketi ya. Ne yiğitlerin memleketi burası. Bu kadar aciz misiniz arkadaşlar? Tüm siyasilere soruyorum. Tüm yetkililere buradan sesleniyorum. İl Kültür Turizm Müdürü Umut Tuncer. Arkadaş gel buraya, kulenin bir halini gör. Sayın Valim, Sayın Kaymakamım. Aynı şekilde burayla ilgili elinizden ne geliyorsa, nasıl Arpaz'ı, nasıl Cihanoğlu Külliyesi'ni ayakta tutmaya çalışıyorsanız bu da Türkiye Cumhuriyeti toprağı burası da. Burası da Aydın ilinin bir mahallesi. Aynı hassasiyeti sizlerden de göstermesini istiyorum.
iki bin yirmi üç Ocak ayında Donduran Kulesi'ne geldik baktık. Burada ne bir çalışma var. Hatta buranın yolu bile yok. Derin çatlaklardan dolayı bu binanın içine bizim girip de bayrak asmamız da mümkün görünmüyor Sayın Sabancı, can güvenliğimiz için.
Evet.
Öncelikle buranın bir koruma altına alınması ve gereken restorasyon projelerinin bir an önce hareket, harekete geçirilmesi gerekiyor.
Yok.
Yani bu bina göçmek üzere.
Yok burada ben ee, yine aynı şekilde Büyükşehir'e buraya vinç çıkar traktörle. Buraya komple yukarıdan aşağı Türk bayrağının asılmasını istiyorum yani. Madem iktidar yapamıyorsa Büyükşehir yapsın arkadaş. Gelsinler buraya Türk bayrağını assın. Cihanoğlu Külliyesi elli milyon lira bütçe ayırıyorsun. Arpaz'a altı milyon lira bütçe ayırıyorsun. Burayı ayakta tutmak için iki üç milyon bütçe yeter. Bu yüzden buranın ayakta durması gerekiyor. Tüm yetkililerden bu konuda hassasiyetlerini üst düzeyde buraya göstermelerini istiyorum.
Değerli izleyicilerimiz, günün manşetini, Aydın'da günün manşetini bugün Yenipazar Donduran Kulesi önünden sizlere e, iletiyoruz.